Bugün sizlerle beraber Beyblade X tier list yapıyoruz. Fakat tier list'in ne olduğunu söylemeyeceğim. Biraz sonra söylerim. Zaten biraz hani şimdi de gördüğünüz Beyblade X'teki tüm bit parçalarının tier listini yapacağız. Şöyle arkadaşlar, bu daha önce de yapılmış. Ben yapılmamış bir tane açacağım. Şöyle. Bu da yapılmış. Bakalım. Şöyle bunu bir saniye arkadaşlar, hemen şunu halledeyim ben bir. Şuradan deneyelim. Burada olmuyor ki zaten. Oha. Tamam arkadaşlar, şimdi buldum. Şurada bitler var. Tabi yüklenirse biraz fazla var galiba. Şimdi biraz yüklenmesini bekleyeceğiz. Evet, gelmedi çoğu bit. S var, A var, B var, C var, D var. My Testat yazmıştı, ben bunu değiştireceğim. D'den sonra yani idare E geliyor. E yazan direkt normal. Sahipsiz yazmışlar. Sahipsiz ne? Kullanılmaz yazayım. Böyle kullan, dur şöyle. Kullanılmaz. Yayımlanmamış diyor. Onun yerine de şey yazacağım direkt. Çöp at daha iyi yazacağım. At daha iyi yazdım ve şimdi arkadaşlar bitlerde burada gördüğünüz gibi sırayla başlayalım. İlk olarak böyle bir bitimiz var. Bu bitimiz arkadaşlar yani çok da aslında iş gören bir bit diyemem. Fakat Extreme Dash için iyi, Extreme Dash için iyi. O yüzden C'ye koyuyorum. Daha sonra galiba Ball Defense'de bu bitin adı. Yani çok da iyi bit değil. D'ye hak eder. Sonra flat, low flat bitinin yeşil rengi güzel bir bit. Hem görünüş açısından hem de ama patlaması baya kötü. Bu yüzden onu alıyoruz. Direkt kullanılmaza koyuyorum. Hatta çöpe at daha iyi bile oluyor. Sonra buradaki yine bir low flat fakat ucu tırtıklı. Bu bayağı iyi bir bit. Şöyle ben bunu bir A'ya koyacağım.
Sonra şöyle bir Wizard Rod'un bitiydi galiba. Çok iyi defans, çok iyi dayanıklılık biti. Kesin böyle bir S hak eder. Ve S değilse A gider. Çünkü yapıldığı zaman sıkıntı olabiliyor. Night Lance'in biti galiba. Night Lance'in biti çok da iş görmeyen bir bit. Dengesizlik yaratıyor. E. E gelir. Sonra bu Elevate bitiydi yanlış hatırlamıyorsam. 3D izleyicideki Elevate bence daha iyi. Fakat gerçeğinde iyi gözüküyor ama patlaması çok kötü o yüzden. Yani patlaması kötüyse çöpe at daha iyi diyebilirim ama Elevate olduğu için kullanılmaza koyacağım. Sonra normal flat biti, bunun çok bir olayı yok. Fakat güzel bir atak biti. Ben bunu bir S'ye koyarım. Ya S'ye biraz fazla kaçtı. A'ya koyarım. İşte çöp. Gerçekten tam bir çöp. Almayın arkadaşlar bu bitleri. Bu da tam bir çöp. <laughs> Daha sonra efsane bir bit. Yani gerçekten belki de X serisindeki en iyi bitlerden bir tanesi diyebiliriz. Çünkü hem inanılmaz bir ekstrem dışı var, hem inanılmaz iyi bir dengesi var, hem de inanılmaz iyi bir patlama sistemi var. Hem de inanılmaz iyi bir atak sistemi var. Çok ama her şeyle müthiş bir bit. Beyblade ne alaka? Daha sonra böyle Point Extreme var. Galiba oydu adı. Tam hatırlamıyorum. O da B'ye gider. İyi bir bit. Bu kullanılmaz abi. Kullanmayın bunu. Bunu da kullanmayın abi. Bu da yine öyle. Yani dengesiz dönüyor. Bunu kullanabilirsiniz. Kombolarda işe yarar. Fakat öyle abartı iyi de bir bit değil. Daha sonra şu Hexa galiba. Yanlış görmüyorsam. Hexa biti çok stabil dönüyor. O yüzden C'ye koyacağım. Şu bit. Abi ben bunu bitten nefret ediyorum bak. İnanılmaz nefret ediyorum bundan. Patlama sistemi iyi olanları direkt ben yukarı atıyorum, fark etmişsinizdir. Şu abi bit dayanıklı bit ve çok kötü bir bit. Hiç sevmiyorum. Yok ol abi, yok ol. Dayanıklı bit diye içiyor ama atak yapıyor yani. Kullanmaz o yüzden. Ya belki E yine. Şu şeydi galiba taper fakat yani biraz daha ince taper. O iyi bir bit. B'ye kadar. Bu bitin adını unuttum. O yüzden çöp hatta A'ya koyacağım. Sonra bu low flat. Çok güzel bir bit. Bende de var açıkçası. Yani S'ye kadar abi bu. Bu bitin adını unuttum ya. Zaten patlama sistemi de çok kötüymüş. O yüzden direkt buraya. Sonra bu Drum Dagger'daki sadece rengi farklı. Çok güzel bir bit. Gerçekten atak komboları için inanılmaz iyi. Başka daha iyi bir bit düşünmüyorum ben. Yani.
Şu bit. Şimdi abi patlama sistemi kötü bir. İki ucundaki metal şey zamanla eriyor. Ya eriyor ya yamuluyor ya da kopuyor. Kapışmalardan direkt. O yüzden çöpe at daha iyi. Nightlance'ın biti C. Şu bit zaten patlama sistemi kötü. Point ball. Güzel. İdare eder. B'ye gider. Şu bit abi. Öl ya. Mümkünse öl ya. En başına koyarım ben bu listenin. Çok kötü dönüyor. Ha bak bu rubber biti var ya, of. Bir babadır bizim için. Gerçekten çok iyi bir atak biti. S'nin ikinci sırasına koyacağım ben bunu. Drandagger'ın kendi orijinal biti. Onu direkt S'ye atacağım. Nereye lan? Bit nereye gitti oğlum? Orada kalmış. Alayım şunu. Sen de şuraya gel. Daha sonra yine patlama sistemi kötü olan bir bit koyayım buraya. Taper biti D. Değil C. Değil B. Değil A. A. Değil. A. Git artık A'ya. Git artık şuraya. John Chaplin sinirli. Çok kötü. Öl ya, sen de öl. <laughs> Biraz tepkilerim abartı gelebilir ama arkadaşlar gerçekten kötü bitti yani. Hele yapıldığı zaman düşünemiyorum. Patlama sistemi görüyorsunuz. Bu hani de onda çok bir şey yok aslında. Orada olan bunu niye buraya koydum? Aa, bak. Güzel bit işte bu. Bu A'nın başına kadar. A'daki ilk sıraya kadar bu. Ve şu bit buraya. Sen C'ye git. Sen de yine patlama sistemi kötü olduğu için git abi çöpe at daha iyi. Arkadaşlar benim listem bu şekildeydi. Siz de eğer katılmadığınız bir durum varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.